Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere her zaman olduğu gibi PUBG MOBİLE Miramar haritasında güzel maçlar çıkartmaya çalışacağım. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Allah, söhbətə necə
Aha.
Ramo.
Uçak sahibine tava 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 Ramazan.
Nə?
Demo.
Oo, karılarım da buradaymış.
Hicrənlə sən o ıssız bir meşədə gəzəsiz.
Oğlum tava videon
Hicrənin qarları ya, gedə tualetə bir ağac dibinə zadına.
Kim lan onlar?
Daha tava videosu diyorlar.
Düz götündən ilan çalır.
Yazık la. Ananı sikeyim.
İndi bax da, bax.
Bu nasıl bir çaresizlik la?
He he.
İndi hərən.
Sağında. Sola geç şimdi şuradan. Oraya bak. Sen sağa bak. Onu mu vurdun?
Adam indi. Çekme lan, çekme lan. Yusuf abi.
Ananı sikeyim. Ya Allah belanı versin ya.
Siz ne yapardınız la Serkan abi?
Asansörü yukarı çekmişsin ya abim. Onunla uğraşıyoruz hani yukarı kaldırmaya çalışıyorum, indirmeye çalışıyorum.
Şu tepeyi vatanı savunur gibi savunmamız lazım.
Aynen öyle. Aa, önümüzde bir sürü sis var.
La burada. Bitirme oynuyor. La bitirme oynuyor, bitirme.
Vallahi görmüyorum, çukurdayım la.
Vurdum ona, çok vurdum. La şey, gidiyor lan. Onların arkasında Ramazan. Benim burana baksana. Adam gelmiş burada şey yaptı ya lan.
Anam önümüzde lan.
Marked a location.
Aha o adam, aynı adam gene vurdu ha.
Arabanın arkasında. Ben kendim kaldırırım, bana girmeyin.
Tamam abi.
Orada önümüzde araba var. Arabanın arkasına götürün lan.
Farkındayım. Ananın amına.
Oğlum bırak. Adam gidiyor lan. Ha.
Arkamdan sürekli tık tık. Nereden sıkıyorsun lan?
Benden AVM'yi alsana.
Abi o seni nasıl vuruyor, sen onu nasıl vuramıyorsun?
İşte. Saçmalık da burada amına koyayım. Dayı şurada keskin varsa şuna bir çak la.
Marked a location.
Lan AVM'yi çaksanız ya kafasına. AVM'yi alsanız ya benden.
Hı.
Thank you.
Ananı sikeyim ya.
Gelmişler mi?
Evde ön tarafta.
Gel dayı bana, ben seni tutayım.
Geldiler.
Arkamız geliyor, arkamız yap. Güzel geliyor.
Watch out! Thank you.
Dörtler dört.
Evin içinde Ramazan'a dikkat edin.
Marked a location. Help!
Ben kendimi kurtarayım mı?
Yok yok.
Thank you.
Hah. Helal lan.
Geldi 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 geldi.
Arkadakini vurdun değil mi?
Evet ön geldi. Oynuyorlar. Kaya da aptal. Kaya da. Baydım.
EGS Digger. Aha.
Ağacın arkasında kalkıyor. Kaya da. Bak.
Aha.
Aha EGS bana TT.
Amına kodumun doğurdu.
Serkan abi supportla Serkan abi.
Serkan. Serkan şunu kaldır.
Dayı bekle dayı.
Bekle, bekle.
Tek de amına koyduğumun salağı.
Amına kodum böyle.
Senin oynadığın oyunu ta anasını sikeyim ben.
Kendini şey yaptı.
Pardon. Görmedim.
Canlanmayı attı biliyor musun yere?
Yok ya Ferdi çekti abi.
Öyle yaptı. Yok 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 yok. O canlanmaya attı kral, canlanmaya attı.
Tamam yaptı lan.
Canlanmayı attı yere.
Ne bana kill gelmedi.
Senin baygını çekmişler ama bu şey canlanmaya attı herif.
Ama karşıda bak bak ya.
Biliyorum abi, onu oynayacağım.
Marked a location.
Bir de şeyde vardı Ramazan. Şurada bir içinde vardı. Göster babanı dur aşağı in. Dikkat et.
Bak bu kaldırmanın şimdi ihtiyacı. O da kaldırıyor, sen de kaldırıyorsun ha.
O da kaldırıyor, o da kaldırıyor. Hemen önümde.
Nerede?
Lootumun orada, lootumun orada.
Info.
Taşın dibinde.
Vallahi iyi ki kullanmamışım kaldırmayı.
<laughs>
Watch out!
Adamını tutuyor.
Kaldırıyor arkadaşı. Dayı vuracak da gideyim mi?
Nerede adam ki? Gidiyorum.
Önünde abi, görmüyor musun?
Helal sana. Dayı onun canlanması var.
Kardeş görsem vurmam güzel. Göremedim o yüzden.
Sol alt eğiminde. Sol alt eğiminde. Gösterme, adama gösteriyor. Hemen şu çukurda.
İkisini aldım burada da.
Şurada şurada adam. Şurada.
Watch out!
Helal sana. Şurada arkasında.
Şurada bak dayı adam.
Watch out!
Hepsi alan dışı bunların. Mecbur gelecekler.
Body yedi. Havada vurdum.
Helal.
Yok can. Bıçak var.
Ne o NTB Ferdi değil mi?
Yok.
Yok la bizim Ağustos.
Beyaz verdi. He altı.
Beyazı.
Aa burada.
Bir tane vurdum.
<laughs>
Victory belongs to us.
Adam ayıp oldu la.